Kimsin lan sen? Tan sokak. No yirmi bir. Yaralı kadın var. Acil. Burcu. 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 Burcu.
Gördün mü savcının yeni evini? Sen burada yaşamaya çalışırken o senin sayende orada oturuyor. Sen de onursuz yaşayacağım diyorsun. Haklısın. Ben sadece gör bil istiyorum. Meryem bak sen konuşsan da konuşmasan da savcının zamanı tükeniyor. Her kimi koruyorsa ikisinin de başına çok büyük dertler gelecek yakında. Hala mı susuyorsun?
Ben artık sadece iyi insanlara zarar gelmesinden korkuyorum.
Kim onlar?
Bırak peşini ne olur. Yoksa sana da zarar gelecek.
Meryem korkma. O heriften korkarsan istediği gibi oynar seninle.
Kendine acımıyorsan sevdiklerine acı. Ailen, Derin. Onlara neler yaptığını gördün.
Babamın da, Derin'in de acınacak bir tarafı yok. Onları kurtarmak için gerekenden çok daha fazlasını yapıyorum ben. Hak etmedikleri halde. Burada korunacak tek bir kişi kaldı. Sen. Efendim anne.
Güçlü. Oğlum güçlü.
Anne, anne ne oldu? İyi misin? Güçlü iyi mi anne?
Hastanedeymiş. Ne olur Savaş çabuk gel. Ne olur oğlum çabuk gel.
Anne ne oldu söylesene.
Evladım vurmuşlar Savaş. Oğlum vurmuşlar.
Ertan ne yaptın? Alabildin mi listeyi?
Aldım savcım.
Görmüşler misin falan? Bakmışlar mı listeye?
Bilmiyorum.
Yani öğren o zaman! Görmedi değil mi seni?
Yok, hırsızlık gibi anlaşılacak.
İyi aferin.
Savcım.
Ne oldu?
Savcım ben.
Sen ne? Ne oldu Ertan?
Burcu komiser silah çekti, ben de yaralamak zorunda kaldım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Çantayı almıştım. Nereden çıktığını bilmiyorum. Birden Güçlü Tekiner geldi.
Gördü mü seni?
Peşimden geldi. Ama hırsız olmadığımı anladı. Beni görseydi.
Ne yaptın peki?
Vurdum. Burcu komiserin silahıyla. Sonra da kaçtım.
Ne yaptın sen geri zekalı? Bu ne demek biliyor musun?
Başka çarem yoktu savcım.
Allah kahretsin seni, Allah kahretsin!
Kim bu saatte? Yurdal kim?
Alo. Ne oldu?
Acil bir şey var.
Belli bu saatte aradığına göre. Nedir?
Güçlü Tekiner vuruldu.
Ne? Güç. Savaş. Savaş nasıl?
İyi. Ama duyunca bizim için hiç iyi olmayacak.
Nasıl olmuş? Neden olmuş anlat.
Anlatacağım. Ama önce benim için bir şey yapmanız gerekiyor.
Hemen ameliyata. Müfit Hoca'yı arayın, uyandırın. Kadını travma bölümüne alın hemen. Kan basıncı azalıyor. Kan basıncı azalıyor.
Ne olur çocuğuma bir şey olmaz.
Anne. Anne. Anne Güçlü nerede? Güçlü nerede anne?
Ne olur oğlumu koru. Allah'ım ne olur çocuğumu bana bağışla. Yalvarırım Allah'ım çocuğumu bana bağışla.
Anne Güçlü nerede?
Savaş ameliyatta biliyor musun? Benim yavruma ne oldu Savaş? Bize ne oldu?
Benim yavrum kime ne yaptı Savaş?
Tamam iyi olacak. İyileşecek. İyileşecek, sana söz veriyorum iyi olacak. Tamam, sakin ol, şimdi iyi olacak.
Benim oğlum kızın hayatını kurtarmış. Yürüye yürüye yaralı yaralı ambulansa kendi haber vermiş Savaş. O kızın hayatını kurtarmış.
Kimi kurtarmış?
Komiser kız yok mu Savaş, onu kurtarmış işte.
Burcu da mı yaralı? Kağıtlar için. Ben, ben, ben dedim. Git, git bak dedim. Benim yüzümden.
Savaş, ne olur çocuğuma bir şey olmasın. Savaş kardeşini kurtar ne olur. Çocuğum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.